Azalan yağış miktarı, kuruyan su kaynakları, küresel iklim değişikliğinin tüm olumsuzluklarına rağmen bilinçsizce yapılan su tüketimi. Türkiye, su fakiri ülkeler arasında yer almaya aday hale geldi.
82 milyonluk Türkiye nüfusunda kişi başına düşen su miktarı 1519 metreküp. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ise 2030 yılına gelindiğinde Türkiye nüfusu 100 milyona ulaşacak. Kişi başına düşen su miktarı ise 1100 metreküpe düşecek. Dolayısıyla su her yıl daha kıymetli hale gelecek.
Biliyorsunuz ülkemiz aslında su zengini bir ülke değil. Bunu artık herkesin bilmesi gerekiyor. 112 milyar metreküp kullanılabilir suyumuz var. Ya bu miktar oldukça az.
Haritalarda hala baraj ya da göl olarak görülen alanlar artık kuraklıkla mücadele ediyor. Su sıkıntısının önüne geçmek için yer altında da barajlar inşa ediliyor. Şu an 26 yeraltı barajı var. Hedef 2023 yılına kadar 150 yeraltı barajına sahip olmak.
Bu bize ne avantaj sağlıyor? Tabii ki yüzeyde buharlaşma kayıpları oluyor ama yer altında herhangi bir buharlaşma kaybı söz konusu olmuyor.
Üstelik yeraltı barajının maliyeti diğerlerine göre çok daha düşük.
Bu su bizim tabiri caizse aslında yedek akçemiz. Yani yeraltı suyunu o şekilde de nitelendirebiliriz. Dolayısıyla onu iyi korumamız gerekiyor. Bazı yörelerimizde çiftçilerimiz yeraltı suyundan sulama yapabiliyorlar, açılan sondaj kuyuları vasıtasıyla.
Türkiye'de suyun %75'i tarımda kullanılıyor. Tasarruf için tarımda vahşi sulama yerine damla sulama öneriliyor. Su kaynağına karışan endüstriyel ve kimyasal atıklarsa daha büyük tehdit.
Eğer endüstriyel atıklarla kirletilen bir göl, akarsu, deniz varsa bunların eski haline döndürülmesi çok zor. Hem insanların sağlığını bozuyor hem ekosisteme zarar veriyor. Biyoçeşitliliği yok ediyor.
Su kalitesi yüksek kaliteli, az kirlenmiş, kirlenmiş ve çok kirlenmiş olarak 4 kategoride sınıflanıyor. Su kaynağına karışan endüstriyel ve kimyasal atıklarsa suyun kalitesini düşürüyor.
Suyumuz oldukça kısıtlı. Kısıtlı olanı da biz bir dördüncü sınıf su kalitesine sokuyoruz. Yani tarımda kullanamazsınız, içme suyu olarak kullanamazsınız, sanayide kullanamazsınız. Hiçbir yerde kullanamazsınız.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da su kalitesinin korunması için sanayi bölgelerini takip ediyor. Son 2 yılda yapılan 12.530 denetimde standartları sağlamayan işletmelere 60 milyon liranın üzerinde para cezası uygulandı.
Tasarruf için geleneksel yöntemlerin yanı sıra dikkat çeken bir çözüm önerisi de gri su kullanımı. Evsel atık suyun %50 ile 80'i gri su olarak kabul ediliyor.
Gri su özellikle evsel atıklardan, tuvaletten kullanılan atıkların tekrardan kullanıma hazır edilmesi. Bunlar aslında yeni sitelerde eğer dizayn iyi yapılırsa rahatlıkla bunu tekrar kullanabiliriz.
Küresel ısınma ve iklim değişikliği tüm dünyayı tehdit ediyor. Su kaynaklarının bugünden korunması gelecek için en hayati adımlardan biri.